Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simülatör oynayacağız arkadaşlar. Aman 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 aman. Arkadaşlar bu dünyayı sileceğim. Bir de Wi-Fi'siz oynayacağım arkadaşlar. İkisini de yapacağım ama bu fazla oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü yeniden o yerlere, o şeylere olacağım. Arkadaşlar bir bak göstereceğim. Hemen şey yapmayacağım. Bakın burada durun. Kapı kapatacak. Bir. Bakın arkadaşlar üstüne çıkıyorsunuz. Bir daha deneyeceğim. Bakın üstüne çıktım. Üstüne çıktım burada. Parti, parti, parti. Kapatmak için basıyoruz. Arkadaşlar sizin için bu videoyu ben arkadaşlar tamam diyorum. Biliyorsunuz ben uzun videoları çok atmıyorum. Benim şey videolarım daha çok izleniyor. Ama arkadaşlar bu videoları da çekiyorum. Arkadaşlar bazen de CapCut diye bir uygulama var. Onu kullanıyorum. O da güzel bir uygulama. Oralardan editörlük yapıyorum işte. Videolarımı editliyorum bazen. Hmm. Bazen robot sesiyle falan yapıyorum. Yüklüyorum ama arkadaşlar robot sesi olunca çok zor oluyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar benim bir kafam vardı. Size anlatayım. Şimdi buralara şöyle kapatırım. Buraları kapatalım. Kapat, kapat. Kapat. Çap buraları hep arkadaşlar. Çünkü Wi-Fi'lerim falan vardı. Aa. Gir oyuna. Oyuna gir. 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 Aa, yeni oynuyor. Hayır istemiyorum.
Bir de sabotajcıları da şey yapsaydım ya keşke. Kapatsaydım da. Hiç gelemezseler de. Hadi kapıyı kapatıyorum. Ben niye bu kadar küçük bir ev var? Aa! Reklam, reklam. Bak arkadaşlar daha yeni girdim. Buralara hep sansürleyeceğim. Kapan sen. Biz bire gidiyoruz kardeşim. İstediğimiz zaman da dur dur. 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 Şunu açabiliyor muyum? Yok. Ah. Bile bile. Oradan ilham alacaktım. Aga be. Yani kameni. Bunlar olmayacak mesela. Hayır vuracağım. Niye oraya şey yapmanı bilmiyorum. Bu arkadaşlar bilgisayar almayacağım. Çünkü şey oluyor, B oluyor. Arkadaşlar böyle
Ne bileyim. Neydi o ya? Böyle yanıyor falan bilgisayarlar. Parayı vermeden
kaçıyorlar falan. Ama ya ben yumrukla temizliyorum şu anda. Gerçekten arkadaşlar. Yumruğa dokun. Ne?
Eee, şöyle şimdi. Üç, dört, beş, on,
Kardeşim. Ah, artık temizleyeyim şurayı. Arkadaşlar hayırsız uğursuz olacak bizim yanımız. Çünkü şarap şey var. Da baba da covid. Ben, ben bütün için F. Aynen kardeşim, aynen aynen. Ya bilgisayarı nasıl?
Nasıl?
Hadi benim basama bak ya. Hayatta böyle bir masa görmemişsinizdir.
Görmüşsünüzdür de. Bir arkadaşınız da görmüşsünüzdür.
Akşam temizlemek.
Akşam olana kadar herkes
Aa! Uçan ay dört. Dört reklam oldu. Oyuna yeni girdim, temizledim ya. Yeni temizledim. Koyacağım şeyi. Aa, yeter. Şunu şuraya atalım.
Artık çok işimiz yok oldu çünkü. Bu işi satacağım ben. Arkadaşlar masayı falan satacağım ben. Bak burada daha ucuza satıyor. Ben bir şeyler alırım belki. Aa, ben buradan niye almamışım hiç? Benim beynime. Aa, yeter artık.
Saat sekiz kırk altı. on bir dakikadır video yapıyoruz. Hadi be.
Sen de iki saattir şey yapıyorsun. Bu ne ya? Old keyboard. Yok ben keyboardlarda işim yok. Benim şeyler de işi var. O makinelerle. Yazılar çok kötü. Aç lan kapıyı. Tıp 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 tıp. Açık kalsın o kadar da şey yapmayayım. Süpür. Temizlik yüzde yüz. Buna bir de pisler soyun. Ben böyle oyna. Yani. Yok ben daha bunu da satacağım. Benim dört bin liram vardı. Nerede iki bin liram olmuş ya? Bunları satıyorum ya. bin liram var benim. Ne benim kafama. Ama bana kimine? Ama bana. Param mı eksiliyor? iki bin üç yüz doksan sekiz, iki bin üç yüz doksan sekiz, iki bin üç yüz doksan sekiz, iki bin. Benim param azmış. Aga be. Aa, ben para almış. Hay ben benim. Adam uçuyor. Bu adam niye Michael Jackson gibi duruyor? Bu adam niye şeye bakıyor? Onun şeyin zıpla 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 zıpla.
Bada bada bada. Biri biri bir kuş kardeşler. Sopamı da çalmazsınız yani. İnşallah. Bilgisayarı başlat. Eğer elektrikler kesilirse tam sipariş çeker ve param gittiyse o sırada ben böyle oynarım. Pencereme konmuşu aldım onu içeriye cik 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 atın diye. Arap kızı camdan bakıyor. iki bin sekiz yüz lira. Benim param kaç? Niye? Ödemeyi tamamladım. Arap camdan bakıyor. Arkadaşlar Enes Batur hesabı kapalı kadar yazıyorum. Enes Batur doğru. Niye? Niye? Lira koymaya gideceğim. Lan. Bir şey çalacak sandım şu köşede. Hay ben. Aa. Geçtim. Hem de oynatıyor ya. Aa. Aa, hadi bakalım, hadi bakalım. Şu anda oyun oynuyorum. Oyun, oyun yaptığı komple yüzünden. Ha çıktı. Google Play'e girdim, ne alaka? Ha. Benim şeyime verin, şeyime verin. İşte bu. Ben senin gelişine bak arkadaşlar, bu kadar kutuda bu kadar makine çıkıyor. Bunu da çalarlar. Ben şimdi kapatayım şurayı. Yerleştirelim. Ama iptal ediyorum. Bunu buraya atıyorum. Bunu buraya kalıyorum. İşte. Aa. Beyzbol sopası da atıyorum. Oy ne iyi doğru be. Attı. Bunu buradan da çalarlar. Bunu böyle alıyoruz. Kapatıyoruz. Lan at at at. Ha. At bak. Benim benim oturduğum yere geliyor. Ben yine de Eee. Saat birden sonra müşteri gelmez. Saat bir olmuş. Vay be. Saat bir olmuş. Aa şimdi.
Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Uyuyamıyorum.
Ne bileyim. Ben bunu buradan açabiliyor muyum? Bak. Aa, saat akşam bir olmuş. Gündüz olmuş.
Bu neydi? Bu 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 ben bunun beynine asansör kapısı. Cam, Arap camdan bakıyor. Bana ne artık, bana ne bundan. Buradaki ışıklar da mı kapanmış? Şş, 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 şş. Şş, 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 şş. Karımız nereye gitmiş bize? Hemen karıyı da kapat. Uyuyor. Oyun kaydedildi. Yemek yeme, yemek yeme, yemek yeme. Az yeme, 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 yeme. Bir. Şimdi. Benim niye ellerim yok? Hmm. Satıcı adam. Gel bakayım. Um, arkadaşlar ben videoyu kapattım. Şimdi oyun kaydedildi ya. Şimdi gelişim yapamadık. Bu reklamlar yüzünden. Sadece bir makine aldık. on üç, on üç, on üç. on, on bir, on iki. Lan şey, okey böyle oyunmuş bebeğim. Ben nereden bileyim okey böyle. Okey oynarım aga artık. Ben onu uygulaması indireceğim. Onunla birlikte adamları yeneceğiz. Arkadaşlar yüz dolar gitmedi. Kuruş o. Sıfır. Diyor sıfır. Ben de çok bilmiş gibi. Bile bile bile. Bile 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 koş kol başı pencereme kot başı. Aldım onu içeriye cik. Benim tam yanımda olsun böyle. Cik. Ama bilgisayarlarımız arkadaşlar o kadar iyi olmasın, yanıyorlar çünkü. Cik. Ne bakıyorsun oğlum? Açıyoruz kafemizi. Bilgisayar.
Kafa kafa açıldı. Stop. Hadi hadi. Çok iyi, çok iyi. Kafamız çok iyi. Hırsızlar gelmiyor. Çünkü dövüyorum. Gelmiyor, gelmiyor. Beyzbol sopasıyla bekliyorum. Gel, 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 gel. Sen de... Ha bu dilenciymiş, saldıramam. Gel, gel, gel. Kafe, kafe, kafe. İnternet kafe. Bedava, bedava. Kesinlikle bedava. Bedava. Bedava lan. Gir lan, gir lan, gir lan, lan gir. Bizim karı bu. Bizim karı başkasıyla şey yapmış. Sen nasıl başkasıyla evleniyorsun lan? Gir lan bizim yere. Ee, görmediniz. Ee, canlandı. Eski karı da güzelmiş ya. Eski karımız görüşürüz. Sana saldırabilir baba. Polis abi bile bir şey demez o da. Az önce de demedi de. Bura benim evim olsa. Hadi böyle böyle ilerle. Aa, arkadaşlar ben yok ben görüşürüz. Bye bye bye.